Every time you two are getting rough, my mind just.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizinle beraber Roblox, uzun zamandır Roblox videosu atmıyorum. O yüzden çekiyorum bunu. Roblox'u Tower of Hell oynayacağız. Başlayalım. Girişteki o şarkı arkadaşlar, başlangıç şarkısı. O zaman başlayalım. Evet. Evet, şöyle gidiyoruz. Ee, bu arada bu, bu videoya, kanala abone olanlara, like atanların istediği her şey olsun dostum. Umarım bu kanala video e, bu konuşamıyorum. Ee, ne diyecektim lan ben? Heh. Bu kanala abone olup like atanlara istediği her şey olsun. Aileleri e, güzel olsun. Benim gibi hasta olmasın. Bakın. Daha az önce şey sabah doktora gittim ve bana dediler ki sen maskeyle duracaksın. Yani iyileşene kadar maskeyle durmak zorundasın. İki gün okula gidemezsin ee, gibi şeyler söylediler. Ee, ben de arkadaşlar antibiyotik falan yaptım. Umarım size yazmazlar, hasta olmazsınız. Ee, öyle işte. O zaman başlayalım. Asıl konumuza dönelim. Like atıp abone olmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Ee, on beş abonede yüzümü gösteriyorum. Onu da göstereyim, onu da söyleyeyim yani. Yüzümü gör, yani yüzümü görmek isteyenler çoktan gördü zaten. Ama o videoları sileceğim. Yani çok az kaldı silmeme. Silmeme aşırı az kaldı. Bugün siliyorum o videoları. Eğer yüzümü görmek isteyenler görsünler şu an son vakitleriniz. Bu videoyu çektikten sonra hemen o videoları sileceğim. İzleyenler izledi zaten. Onlar benim ilk iki videom bu arada. Arkadaşlar YouTube'a başladığımda onlar benim ilk iki videomdu. O zamanlar nasıl video çekeceğimi bilmiyordum. Ve şimdi çekiyorum. Ee, çok büyüdük yani. on dört abonelik büyük bir aileye dönüştük. Ee, böyle işte arkadaşlar. O yüzden mutluyum. Sizi de sevindirmek için böyle videolar çekmeye çalışıyorum. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Amacım dediğim gibi on beş, yirmi, yirmi beş diye gidiyor. Her beş abonede kutlama yapıyorum. Ve on beş abonede yüzümü göstereceğim. Arada bir facecam ama müsait olduğumda facecam çekerim. Müsait olmadığımda çekemem maalesef facecam.
Facecam çekmek istiyoruz, e, facecam şey yapmak istiyorsanız, yani yüzümle video çekmemi istiyorsanız on beş abone olmamız lazım. Olursanız ya bir abone kaldı zaten arkadaşlar. Zaten bir kere bitireyim. Anında videoyu bitireceğiz. Bu arada yeni video attım. Bana Max çıktı arkadaşlar. Max aldım. Çok güzel. Max aldım. Max de bronz. Ay düştüm. Of ya. Arkadaşlar düştüm ya. Ve süre bitti. Oley. O parkur yenilecek. Sorun yok. Ay yenilenecek. Ne yenilecek ha? Tamam. Ha bu parkuru biliyorum. O yüzden güzel. Bildiğim bir parkur geldi. Bir, iki, üç. Bunu da biliyorum. Zaten bir kere bitireyim yeter. Kafama bir şey çarpmasın. Ne? Aa! Anam! Abi ya. Bunu yapmak istiyorum. Arkadaşlar bunu yapmak çok istiyorum ya. Bu kodu yapmak istiyorum. Arkadaşlar. Of ya. Of ya.
<coughs> Abi ya şuradan bug yapıp geçemiyoruz. Arkadaşlar bunun şifresine bakmam lazım. Bir saniye arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar şu anda bunun şifresine bakacağım. Evet şu an bir saniye. Ben video kesip geliyorum. Arkadaşlar tam bakıyordum ki oyundaki süre bitti. Maalesef yapamadım. Ee, ama orada ne olduğunu biliyordum içinde. İçinde bir tane kola takılan, kolumuza takılan bir tane yay gibi bir şey var. O da nadirlere giriyor. O yüzden almak istedim. Ama süre yetmedi. Şifreye bakacaktım. Süre yetmedi. Tam alacaktım süre arttırma. Param ha yokmuş. Ben de alamadım. Maalesef. O yüzden yapamadık. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle bir de Pro Tower'a gidelim ailesine. Neler varmış. Pro Tower hiçbir zorluğu yok. Tek yap şey yaptığı şey stage'lerin atması. Stage'de işte bu kademe. Mesela bu siyah kademe. Bu <coughs> affedersiniz. <coughs> Affedersiniz. Mavi kademe, yeşil, mor diye gidiyor ya. İşte onlar stage. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bye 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 bye. Abone olup like atmayı unutmayın.